Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Bu görüntüleri hatırladınız mı? Ya da bunu?
Ve okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi.
Peki oğlunun yemin törenine alınmayan bu anneleri hatırladınız mı? Ya da törenden atılan bu annenin yüzündeki o hüznü? Belki bu görüntülerde son derece bağnaz bir zihniyetin tarihe karışmış olan zulmünü görüyorsunuz. Hatta Genelkurmay Başkanı iken Hulusi Akar'ın başörtülü kadınla fotoğraf çekilmesi bu faşizmin artık tarihe karıştığını gösteriyordu. Ama belki de tarihe karışmamıştır. Kayseri ikinci Ana Bakım Fabrika Müdürü Albay İlhan Coşkun yayımladığı iç emirle fabrikadaki personele ve ailelerine başörtüsü ve sakal yasağı koydu. Sadece başörtüsü değil, topuklara kadar uzanan pardösü de çağ dışı olduğu gerekçesiyle yasaklandı. Yanlış duymadınız. Yıl iki bin yirmi iki ve halen bunu yapmaya kalkışıyorlar. Hem de kendi zihniyetleri iktidarda olmadığı halde. Ecevit başörtüsü yasağı devam etmeli demişti. İşte bu zihniyet hiçbir zaman değişmedi. Yarın ellerine fırsat geçse yine aynısını yaparlar. Elinde güç olmadığı halde İslam'a savaş açanlar güç elde ettiğinde ne yapmaz ki?